Merhaba çocuklar. Bugünkü müzik dersimize hoş geldiniz. Bugün bize Aytaç arkadaşımız ve Hasan arkadaşımız yardımcı olacaklar. Şarkımızda üç tane materyal kullanacağız. Bir tanesi iki tane temiz çorap. İkincisi birer avuç fasulye. Üçüncüsü de iki tane lastik toka. Şimdi fasulyeleri arkadaşlarımız çoraplara doldursunlar bakalım. Evet, bu oyunumuzu annenizle, babanızla, abinizle ya da ablanızla oynayabilirsiniz çocuklar. Kaçmak isteyen fasulyelerimiz olursa tekrar alıp koyuyoruz. Evet, sonra tabaklarımızı alalım buradan. Ve lastik tokayla çoraplarımızın ağzını kapatıyoruz ve nasıl ses çıktığına bir bakalım. Evet, gayet güzel çıkıyor. Evet, şarkımızın ismi çocuklar Zimbole. Şarkımızda sözlü kısımda, yani zimbole dediğimiz yerde birinci zimbolede şu hareketi yapıyoruz. Sürterek ses çıkarıyoruz. İkinci zimbole dediğimiz yerde tutuyoruz, karşıya veriyoruz. Tutuyoruz, karşıya veriyoruz. Üçüncü zimbole dediğimiz yerde ise tutuyorsunuz, atıyorsunuz. Tutuyorsunuz, atıyorsunuz. Şarkının ritim bölümünde ise çocuklar şu hareketi yapıyorsunuz. İlk önce ben size yapayım. Bir bakın bana. Diz, diz, diz. Alkış, alkış, alkış. Göğüs, göğüs, göğüs. Hey yapıyorsunuz. Şimdi hep beraber yapalım arkadaşlar. Diz, diz, diz.
Hey.
Hey! Şimdi şarkımıza hazırsak geçelim. Haydi bakalım. Son, iki, üç, dört. Zimbole, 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 zimbole.
Hey.
Zimbole, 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 zimbole.
Hey.
Zimbole, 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 zimbole.
Hey.
Başa dön. Zimbole, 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 zimbole.
Hey.
Zimbole, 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 zimbole.
Hey!
Zimbole, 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 zimbole.
Hey!
Evet çocuklar, bugünkü etkinliğimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpüyorum sizleri.